Günün ilk mücadelesi Mobile Legends ekranlarında başlıyor. Next Rüya İnziva'ya karşı müthiş bir ikili, müthiş iki tane takım. Söz sunucularda.
Suspect'tan 400 toplandı. Peki yaklaşmaya çalışırken Kazue şu anda Kaplumbağa'nın görüşünü aldığını düşünüyorum. Lancelot'un pençesi. Tabi yetenekle beraber kombocu daha iyi olabiliyor. Strof arkada ultisini kullandı. Kazuya yaklaştı. İçeri doğru giriyor ve Kaplumbağa'yı çalmayı başardı. Bir de üstüne Martis'i düşürmeyi başarıyor. Strofa kulenin altına dönerken burada Kazuya hem Kaplumbağa hem skorla beraber üst koridorda altını kesmeye devam ediyor.
Yani girip belki birilerini yakalayabilir. Tabii kimi almak ister onu yavaş yavaş göreceğiz 3 saniye sonra.
Asmo, Suspect tuttu orada geri doğru Begin çekti ve bir skor daha gelecek.
Çok kötü kaldı.
Bu skorun sahibi de Kazuya oluyor.
Bu çok öne geçirdi Kazuyo'yu şu anda.
Evet.
Yani yengeci de almıştı. Şimdi Kaplumbağa'yı da rahat bir şekilde alacak. Suspect'in yokluğuyla beraber Nextria bu bölgeye gelmek istemeyecektir. Strofa o da Sigum'dan çok ciddi hasar gördü. Ejder formuyla beraber kaçmak istiyor özellikle. Yani ışından ulti kullandı ama gerek var mıydı ya?
İstemez. Yani bak farkındaysan kararsız şu anda. Bir alta gidiyor, bir üste gidiyor. Akdeniz'i bekliyor, Akdeniz'i alıyor. Çok oyalandı şu anda aynı şekilde ve burada pençesi kullandı Suspect için.
Bay Mavi.
Arkada kule altına giren bir Asmo var. Siki Bom desteklemeye çalışıyor. Burada pençesini atan da aynı şekilde Titan var. Yavaşlatma var Asmo'nun üstünde. Skor belki çıkmayacak ama kaynaklar harcandı.
Evet, kaynaklar harcandı. Asmo'dan da bir ulti kullanımı gelmişti orada. Titan şimdi rakiplerinin yerinden haberdar. Oraya doğru gelmek istedi. Begin güzel kaydı ve orada çıkmayı başardı. Zaten çok güzel bir ulti sabitlemeyi de başarılar yere ama baskılama geliyor. Suspect üzerinde bakalım çıkabilecek mi? Hayır.
Oy!
Sigum'um çok ciddi bir hasarla birlikte burada rakibi Suspect'i alt etmeyi başaracak.
Bay Mavi!
Bay Mavi orada kaçamayacak ve Kazuya yine yetenek kullanımıyla beraber ciddi hasar ve yani Nextria bir mağlubiyete daha doğru gidiyor.
4-0. Yani görünüş şu anda o ama bitmedi. Daha dakika 8.30'dayız, her an kasılabilir ama Kazuya böyle oyunlarla Seyişen'i keserse işler bayağı sorun olur derken ışınlanmasını kullandı ve artık orta kulede kaybedildi.
Bitmedi. 4000'e geldi. Yani 4000'lik bir altın farkı çok ciddi Nextria'ya karşı özellikle bu dakikalarda daha.
Asmo üçlüsü var. Asmo'dan güzel görüş. Suspect'in görüşünü almayı başardı. Kazuya orta koridorda Suspect ışınlanmayla bir anda geri durup bir oyuncu çekeme dikkatli olmaları lazım derken Bay Mavi burada kule altına tekrardan ışınlanmayla birlikte geri döndü. Burada İmsör kaybolabilir. Bir büyük minyon dalgası daha geldi ve içeri görmezlikte girerken Peggy ultiyle birlikte almayı başardı Martis'i.
Oo!
Artık Titan oyunda yok. Kuleye vurmaya devam derken bir yandan İmsör'ün düştüğünü gördük. Suspect kule altına doğru Asmo'yu aldı. Asmo ışınlanmasıyla beraber çıkarken Zayklen'den güzel bir ulti.
Ölmeyecek. Zaten aldı mı? Hayır.
Yuzong geliyor. Zayklen'in canı eksi kule altına yalnız başına kalırken Yuzong'dan Asmo skoru. Strofa kaçmaya çalıştı ve burada işini bitiriyor Kazuya. Ve burada alınan shutdownlar belki de geri dönüş treni düşmedi anlamına geliyor.
Ya Titan'ın çok geride.
Sen bu kadar... Ve Titan geride. Titan'ın yapacağı tek şey tanklamak. Avcı darbesini çıkıp... Ya yok o satmasın, vazgeçti. Yok yok öyle de olmaz. Arka tarafta Stofa yakalanmış olabilir.
Oo!
Stofa'nın canı az.
Ejder formu.
Evet. Yani verdi şu anda. Bu kaynak en önemli kaynaktı. Oyunu dağıtacak.
Tabi tabi.
İşte pozisyonlarını bozacak kaynaktı ve bu evet.
Lord gitti.
Lord'u verdin şu anda çok rahat.
Yani oynamak istemek çok mantıklı değil. Burada belki işte kuleleri tıraşlamak mantıklı olabilir ama ya o da çok mümkünmüş gibi durmuyor. Yaklaştılar yani oynamak istiyorlar ama Kazuya vurmaya devam ediyor burada Lord'a. Suspect de o bölgede ekşi yaklaşmalarına engel olmak istiyor. Top güzel bir şekilde sektirse de Bruno çok fark etmeyecek ve bu Lord'u da alıyorlar.
Çıktılar.
Yani oyun bile bitirilebilir bu Lord'la, evet.
Kapanış Lord'u.
Güzel bir baskılama geliyor ama Hasmo çok iyi bir hedef mi ondan emin değilim. Titan burada takım arkadaşlarını korumak isteyecek.
Sigibum!
110 hala burada değil. Kazuya Bay Mavi almayı başardı ve patlayan bir isim daha var, o da Titan. 3'e 5 bir durum var. Şimdi Zak'tan ulti kullanımı ve burada Sigibum'u yakalamayı başarsalar da Strofa o takım arkadaşları kadar şanslı değil ve şimdi de yani 3'e 1'lik bir değişim, belki de oyun bitti.
Oy! Yani birazcık zor gözüküyor tabii ki Sigibum yokken oyunu bitirmen kolay olmayacaktır. Arka tarafta Suspect'le beraber seyircinin hayatta kaldığını görüyoruz ama Suspect ışınlanmayla beraber geri uzaklaşırken şu anda kuleyi vurmaya devam ediyor ve galibiyet geliyor.
Dehşete düştü. Işından alabilirler. Bitti.
İnziva Next Rüya'nın karşısında muazzam bir üstünlükle beraber galibiyetini aldı.